Evet, burayı da bu şekilde aynı diğerleri renkler gibi tamamladım. Son kısmı birlikte yapacağız. Burası farklı olacak. Buraya dikkat edelim. Burası farklı olacak. Onu da tekrar söylemek isterim. Şöyle çevirelim. Şuradaki düz taraftan başlayacağız. Şurası da eksilmeli olan taraf. Hemen şu mavinin düz tarafından böyle şuradan ipimi sabitliyorum. Şöyle iki zincir yaptım. Şurası. Evet, iki zincir yaptık. Buradan fıstık yapalım. Buraya fıstık yapalım. dört sefer sardım, bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. Kapattıktan sonra zincir yapmıyorum. Dikkatinizi çekiyorum. Zincir yapmadan sıkı bir şekilde buraya sabitleyelim. İlmek kaydırdım ben bu şekilde. Böyle oldu. Bir zincir yapıyorum. Şimdi buraya bir tane, buraya dikkat edelim. Ve kapatmadan buraya bir tane yaptım. Kapatmadan da buraya yaptım. Yaptıktan sonra hemen çeviriyorum. Sıradaki yere yapıyorum mavinin. Üçüncüyü iç tarafından yapıyor gibiyim. Böyle. Tığımda böyle üç tane var. Üçünü de kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Ortaya böyle batırdım tığımı, ilmek kaydırdım. Şöyle bir görüntümüz var. Şöyle fazlalıkları keseceğim. Dikkatiniz dağılmasın. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç zincir yapıyorum. Hemen bir aşağıya ilmek kaydırdım. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan bir yukarıya bir tane, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şöyle bir görüntüm var. Buradan dönüyorum. Buraya adım adım birlikte yapacağız zaten, endişe etmeyin. Buraya bir tane, kapatmadan hemen bu noktayı yapıyorum. Burayı biraz dolgun yaparsanız boşluk doldurmayı daha güzel gözükür. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü ise hemen şu noktaya yapıyorum.
Tığımda üç tane var. Üçünü de kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şöyle bir görüntümüz var. Böyle. Şimdi buraya bir tane kapatmadan hemen bu noktaya yapıyorum. Mavinin bu noktasına yaptım ve ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Dönüyorum. Şöyle. Buraya bir tane, hemen yan tarafı yapıyorum ve ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şöyle. Tekrar buraya bir tane ve bu noktaya yapıyorum ikinciyi. Kapatmıyorum. Bir üst noktaya yapıyorum. Tığımda bu şekilde üç tane var. Üçünü de kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şöyle göstereyim uzaktan. Bu şekilde. Gayet pürüzsüz oluyor bence. Şimdi tekrar üç zincir yapıyorum. Hemen bir aşağıya ilmek kaydırdım. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan bir ileriye ve ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım, dönüyorum. Böyle. Tekrar devam ediyorum. Buraya bir tane, sıradaki yere ikili kapatıyorum, bir zincir. Tekrar buraya bir tane, sıradaki yere ikisini kapatıyorum, bir zincir yaptım. Buraya bir tane, buraya dikkat edelim. İkinciyi buraya, üçüncüyü ise hemen bir ileriye, maviden sıradaki yere. Tığımda üç tane var. Üçünü de kapatıyorum, bir zincir yaptım. Şöyle bir görüntüm var. Bu şekilde. Şimdi tekrar buraya bir tane ilmek aldım. Hemen maviye, sıradaki yere ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şöyle. Buradan dönüyorum. Buraya bir tane, sıradaki yere İkisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, sıradaki yere yine ikisini kapatıyorum. Bir zincir, buraya bir tane, sıradaki yere böyle ikisini kapatıyorum. Bir zincir. Şimdi buraya dikkat edelim. Böyle. Şimdi buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum ikinciyi. Kapatmıyorum. Hemen bir yukarı yapıyorum üçüncüyü. Tığımda üç tane. Üçünü de kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi bu bir zinciri üçe tamamlıyorum. üç zincirle hemen bir aşağı ilmek kaydırdım. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, hemen bir yukarıya, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Dönüyorum. Tekrar buraya bir tane, sıradaki yere ikili kapatıyorum. Bir zincir. Evet, ikili kapatarak şimdi devam edelim. Daha kolaylaştı. İkili kapatarak devam edelim. Sıranın sonunu birlikte örelim. Evet, şimdi sıra sonuna bir tane fıstık var. Buraya dikkat edelim. Buraya bir tane, son noktaya ikinci yapıyorum. İlmek aldım. Maviye yapıyorum sıradaki yere. Tığımda üç tane fıstık var. Üçünü de kapatıyorum. Böyle bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane, hemen bir yukarıya, ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Dönüyorum. Dönelim. Tekrar buraya bir tane, sıradaki yere ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Sıra sonunu birlikte örelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Sıra sonunu birlikte örelim. Buraya kadar ikili kapatarak geldim. Buraya bir tane, hemen bu noktayı aşağı yapıyorum. İkinciyi ve üçüncüyü ise bir yukarı yapıyorum.
Tığımda yine üç tane var. Üçünü de kapatıyorum. Bir zincir yaptım. iki üç zincirle hemen bir aşağıya ilmek kaydırıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, hemen bir yukarıya. Tığımda iki tane var. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Dönüyorum. Buraya bir tane, hemen sıradaki yere ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, ikili kapatarak devam edelim. Sıranın sonunu yine birlikte örelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunu birlikte örelim. Şurada batılacak bir tane yer var. Hemen şurası da diğer e, örülecek kısım. Hemen buraya bir tane, ikinciyi buraya yapıyorum. İlmek aldım. Üçüncüyü ise maviye yapıyorum bu noktaya, son nokta. Tığımda üç tane var. Üçünü de kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Evet, böylelikle kolay bir şekilde bu boşluğu da doldurmuş olduk. Şöyle bakacak olursak böyle. Evet. Şimdi ise kenar oyası yapacağız. Modelimiz böyle gerçekten çok güzel. İki renk de güzel olur bence. Bu şekilde. Şimdi kenar oyasını geçelim.